Kolay değil o öyle, sen Avrupa'ya çıkıyorsun, Avrupa sınavına gidiyorsun, Şampiyonlar Ligi önerilmesi oynuyorsun. Yani köy takımıyla oynuyoruz falan.
Çok sevimli bu.
Hangi köy takımı?
Hani çok sevimli.
Köy takımı diye bir tabir var mı şu an Avrupa'da?
Çok sevimli bulmam ama bir bakıma hayırlı da oldu belki de.
Evet.
Evet.
Hocam biz zaten sevindik, biz üzülmedik. Biz zaten maçtan sonra da söyledik. Biz şu an bu şekilde oynayamayız Avrupa'da falan. Biz UEFA'yı, o maç trafiğini kaldıramayız zaten. Kadromuz yeterli değil.
Hatta toparlanmak biraz zor oldu.
Geniş kadromuz yok.